Peygamber Efendimiz korku, hüzün ve sıkıntı anında bize kalpleri huzura erdiren bir dua öğretti. Hiç öyle bir an yaşadın mı? Kalbin daraldı, için sıkıştı. Bu sıkıntı nasıl geçecek diye içinden geçirdin. İşte o anlarda okunacak sahih dua şudur: Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltü ve huve rabbül arşil azim. Anlamı: Allah bana yeter. Ondan başka ilah yoktur. Ben ona tevekkül ettim. O yüce arşın Rabbidir. Bu dua sadece bir cümle değil. Kararan kalbe ışık, çöken yüreğe ferahlık, korkuya karşı bir sığınaktır. Gece uyuyamadığında, kalbin sıkıştığında, içindeki fırtına dinmediğinde bu duayı yavaşça oku. Yani çünkü bu sözler Resulullah'ın en zor anlarda Allah'a sığınırken okuduğu duadır. Eğer bu duayı paylaşmak ve hayra vesile olmak istersen yorumlara Sübhanallah yazabilir ve videoyu beğenerek daha fazla kardeşimize ulaşmasına katkı sağlayabilirsin. Allah kalplerimize huzur ve ferahlık versin.